I think the team have done very well in the last few weeks. We've
Öncelikle takım olarak çok iyi işler yapmaya başladık son haftalarda. İstediğimiz sonuçları almaya başladık. Güzel bir ivme yakaladık. 3 puan alamadığımız maçlarda şanssız olduğumuzu söyleyebilirim ve inşallah bundan sonra bu şanssızlığımızı kırmış bir şekilde devam edeceğiz yolumuza. Son oynamış olduğum maçlarda performansımdan mutluyum. Tabii burada en önemli şey galip gelmek. Ben de takımın bu galibiyetine fayda sağladığım için çok mutluyum.
I feel a lot better than I did body-wise. I had a little injury that I was nursing.
Takımın hedefleri doğrultusunda dilerim takıma katkı sağlayabilir ve fayda sağlayabilirim. Daha önceden evet bir sakatlığım vardı. Şimdi kendimi %100 hazır hissediyorum ve umarım bu şekilde de devam eder.
It's a bit strange. I know most other footballers are off right now, but
Doğrusu biraz garip ama biz futbolcular futbol oynamaktan zevk aldığımız için, lig devam ettiği için diğer taraftan da mutlu olduğumu söyleyebilirim.
it's going to be a very, very big game for us. I think it's probably at this point our most important game.
Yani öncelikle bizim için çok büyük bir maç olacağını söyleyebilirim. Çok önemli bir maç olacak. Yukarılarda olan iki takımın maçı olacak. Bizim için dilerim güzel geçer ve istediğimizi alırız.